Kıymetli velilerimiz, küresel bir salgın tehdidiyle karşı karşıya olduğumuz şu günlerde hayatımızda hiç olmadığı kadar sağlığın önemini ve değerini anlıyoruz. Koronavirüs tüm dünyayla birlikte ülkemizde de büyük bir tehlike olarak varlığını gösterirken ortaya konulan birlik, beraberlik ve mücadele ruhu milletimizin bu badireyi en az zararla atlatacağına dair bize umut vermektedir. Milli Eğitim Bakanlığımızın aldığı yerinde bir kararla sağlıkları bizim için her değerden önce gelen çocuklarımız 30 Nisan 2020 tarihine kadar uzaktan eğitimle eğitim öğretim faaliyetlerine devam edeceklerdir. Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak onların bu zor günlerinde elbette yanlarında olacağız. Bakanlığımızın EBA TV ile televizyon kanalları üzerinden EBA ile internet üzerinden öğretime devam ettiğini biliyorsunuz. Müdürlüğümüzün de daha salgının ilk günlerinden itibaren başlattığı Evimiz Okulumuz projesi bu anlayışla ilkokuldan liseye kadar öğrencilerimizin eğitsel, akademik ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalar ve etkinlikler içermektedir. Ayrıca öğretmenlerimiz bu haftadan itibaren her türlü iletişim imkanlarını kullanarak öğrencilerimizle bir arada olacaklar. Oluşturulan programlar kapsamında internet ortamında çalışmalarına en verimli bir şekilde devam edeceklerdir. Tehdit bertaraf oluncaya kadar sizler evlerinizde çocuklarınızla birlikte olacaksınız. Elinize onlarla daha yakın olmak, daha uzun süreler bir arada bulunmak gibi fırsatlar geçecek. Birlikte ev ortamında gerçekleştirebileceğiniz pek çok aktivite var. Evde yapılabilecek sportif egzersizler, zeka oyunları ve tabii ki sıkıntılı günlerin karamsar havasını dağıtacak kitaplar. Çocuklarımızla birlikte sağlıklı beslenmeyi, egzersiz yapmayı, düzenli uykuyu ihmal etmeyelim. Yapılan çalışmalara tam bir adanmışlık içerisinde destek veren öğretmenlerimize teşekkür ederken çocuklarımızın ve sizlerin geleceği için uzmanların uyarılarına en üst seviyede riayet etmenizi rica ediyorum. Unutmayalım, hayat eve sığar.